Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Tekbir! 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 Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Muhammed Allahu Ekber! Muhammed Allahu Ekber! Muhammed. Ey İslam'ın aziz şehitleri, şu anda Allahu Teala'nın görevli melekleri geliyor ve size soracak: Rabbiniz kim? Peygamberiniz kim? Dininiz ne? Kıbleniz ne? Kitabınız ne? Onlara sarih bir kalp ile şu cevabı verin. Deyin ki ey Allah'ın görevli melekleri, bizler 21. asrın Kürdistan'ındaki Ashab-ı Kehfiz. Kendisini yarı tanrı ilan eden bir alçağın dinine inanmadığımız için bizi alçakça ve vahşice köpeklerini üzerimize salarak bizi şehit edip yandırdılar. İşte sizin cevabınız budur. Bizden hesap sormayın ey Allah'ın görevli melekleri. Kanlarımız bizim hesabımızdır. Canlarımız bizim hesabımızdır. Ey İslam'ın aziz şehitleri, bedenlerinize yapılan işkencenin, bedenlerinizin yandırılmasının zerre-i miskal kadar değeri yoktur. Sevgili kardeşlerim, ya bedenlerimiz İslam düşmanları tarafından, bu alçak Zerdüşt ve Yezidler tarafından, kendisini yarı tanrı ilan etmiş bir şerefsiz tarafından ve onun köpekleri tarafından ya yandırılacak, ya eziyet ve işkenceyle öldürülecek ya da buranın içinde yılanlar ve akrepler çürütecek. Bedenlerimizin hiçbir değeri yoktur.
Bizler Müslümanız, iman etmişiz. Ya bedenlerimiz Allah yolunda paramparça olacak ya da şu kabirde sevdiğimiz bu bedenlerimiz yılan, akrep ve çıyanlar tarafından parçalanacak. Bedenlerimizi yakmaları önemli değil. Bizler ruhlarımızı Allah'a sattık. Değil mi ki Rabbimiz Celle Celaluhu ayet-i kerimede Allah müminlerin canlarını ve mallarını cennet karşılığında satın almıştır. Bu cennet Tevrat'ta, İncil'de ve Kur'an'da verilen bir haktır. Öyleyse aziz şehitlerimiz, bu yaptığınız alışverişe sevinin. Allah'tan daha çok vaadinde, Allah'tan daha fazla sözünde duran kim vardır? Allah yolunda öldürülenleri sakın ölüler zannetmeyin. İnde Rabbihim yurzakun. Onlar Rableri katında rızıklandırılıyorlar. Allah yolunda öldürülenleri sakın ölüler kabul etmeyin. Rabbi Celal, Rabbi Zülcelal ayet-i kerimede buyuruyor. Allah yolunda müminlerden nice erkekler var ki canlarını seve seve feda ettiler. Uhud'da vücutları paramparça oldu. Öyle ki şehit olmadan önce o sahabi diyor, biz birbirimize dua ettik. Dedik ki ya Rabbi dualarımızı kabul et. Beriki diyor ki ya Rabbi beni bir düşmanla karşılaştır. Beni öldürsün, kulağımı kessin, gözümü çıkarsın, bedenimi parçalasın ve sen de kıyamet gününde ey kulum nerede gözün, nerede kulakların, nerede başın, nerede cesedin dediğinde ben senin için feda ettim diyeyim ya Rabbi. İşte bu şehitler şimdi aynen sahabeler gibi söylüyorlar. Ya Rabbi biz 16 yaşında, öbürü 18-19 yaşında, öbürü 21-22 yaşında. Ya Rabbi ömrümüzün baharında canımızı sana feda ettik. Ya Rabbi malımızı, her şeyimizi sana feda ettik. Gençliğimizi senin uğrunda feda ettik diyorlar. Sevgili kardeşlerim, ölüm asla bize garip değildir. Ölüm asla bize yabancı değildir. Ölüm asla bizden uzak değildir. Her an ensemizdedir. Her an ensemizdedir. Onun için nasıl ki Allah yolunda canlarını, müminlerden öyle erkekler canlarını Allah'a adadılar. Bir kısmı da beklemektedir. İşte bir kısmı da beklemektedir. Ölüm ne zaman gelecek, kapımızı çalacak. Bu alçaklar köpeklerini ne zaman üzerimize salacak diye yiğitçe bekliyoruz sevgili kardeşlerim. Ölüm bize yabancı değildir. Buradan onlara mesaj söylüyoruz. Halid İbni Velid radıyallahu anh'ın Rum kralına söylediği gibi Rum ordu komutanının elçisi geliyor, ona şunu diyor. Biz de Halid bin Velid'in diliyle söylüyoruz. Diyor ki git Kralına söyle. Allah'a yemin olsun ki onların kadını, şarabı ve yaşamayı sevdiğinden fazla ölümü bekleyen bir ordu var burada. Biz de buradan sesleniyoruz. Biz de buradan sesleniyoruz. İmranlı'daki MİT Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Güneydoğu Bölge Müdürü'ne sesleniyoruz. HDP'li milletvekillerine sesleniyoruz. Selahattin Demirtaş'a sesleniyoruz. Bütün milletvekillerine ve PKK'ya sesleniyoruz. Vallahi, vallahi, vallahi sizin kadını, şarabı, hırsızlığı, yağmayı, yaşamayı sevmenizden fazla biz ölüme sevdalıyız. Biz ölüme aşığız. Asla bu 2-3 gün içerisinde vahşi köpeklerinizi halkın üzerine salarak, mallarını ve canlarını telef ederek kurtulacağınızı zannetmeyin. Vallahi azim bunun hesabını vereceksiniz. Yaptığınız hiçbir alçaklık yanınıza kar kalmayacak. Ve ayrıyetten buradan Cumhurbaşkanına ve Başbakan'a da sesleniyorum. Diyorum ki bravo sizlere. Bu bölgeyi vahşi köpeklere teslim ederek bu bölgeye barış ve huzur getirdiniz. Bu bölgeye anlaşma getirdiniz, çözüm getirdiniz. Varın bu çözümünüzle sevinin. Gidin çoluk çocuğunuzun yüzüne haykırın. Biz mutluyuz deyin. 4 gündür televizyonda olanları izliyorsunuz. Koskoca bir devletsiniz. Kendi insanlarınızın canına kastedenlere karşı ellerinizi indirdiniz. Kollarınızı indirdiniz. Hiçbir şey yapmadınız. Allah'tan korkmak lazım. Sizleri vicdanlarınızla baş başa bırakıyoruz. Biz devleti idare eden insanları vicdanlarıyla baş başa bırakıyoruz. Bu muhasebe eğer yaparlarsa onlara yeter sevgili kardeşlerim. Ve bizler taziye de kurmayacağız. Kürdistan'ın ve Kürtlerin örfünde ve adetinde taziye kurmamanın ne demek olduğunu köpeklerini üzerimize salan insanlar çok iyi biliyorlar.
Tekbir!
Kurulduğunuz günden şimdiye kadar, dayılarınız sizi kurduğu günden şimdiye kadar 70-80 bin insan öldürüldü. Ve ayrıyetten buradan her vicdanlı Kürt halkına sesleniyorum. Bu insanlar 30 yıl içerisinde bu savaşta 70-80 bin insan öldü. Öldürülen bu 80 binin istisnasız 65 bini Kürttür. Bu nasıl bir özgürlük mücadelesidir ki öldürülen insanların %65'i Kürt oluyor?
Bu 30 yıl içerisinde katlettiğiniz insanların çoğu Kürttür. Kobani'de IŞİD geliyor diye, IŞİD Kürtleri katlediyor diye bu bölgede IŞİD'le alakası olmayan, yıllardır biz haykırdık. Biz Müslümanız, biz Mustazaf deriz, biz Hudaparız, bizim hiçbir alakamız yok. Fakat siz IŞİD'i bahane ederek bu bölgede IŞİD'den daha âlâ IŞİD oldunuz. Onların yaptığından daha beterini yaptınız. Sizin yaptığınız bu alçaklığı, bu vahşeti ancak Arakan'da Budistler yaptılar. Evet, sizler Budistsiniz. Sizler alçaksınız. Bu yaptığınız alçaklık da asla yanınıza kalmayacak. Sevgili kardeşlerim, müsterih olun. Cennet inananlarındır. Müsterih olun. Cennet iman eden insanlarındır. Bizim dünyada kaybedecek bir şeyimiz yok. Bir canımız var. Onu da Allah'a satmışız. İnsan sattığı bir şeyin peşine düşmez. Eğer ben bir arabayı satmışsam o arabanın kaza geçirmesi umurumda değil. Eğer ben bir evi satmışsam o evin depremle yıkılması umurumda değil. Değil mi ki bu canları satmadık mı? Allah'a vermedik mi? O zaman ölmek umurumuzda olmasın. Sevgili kardeşlerim, ölmek umurumuzda olmasın. Allahu Teala davamızı daim etsin, davamızı kaim etsin. Müslümanlara güç ve kuvvet versin. Buradan Türkiye'deki bütün Müslümanlara da sesleniyorum. Eğer bu bölgede yapılan olaylara, yapılan zulme, bu kendisini yarı tanrı ilan etmiş alçağın dininin müntesiplerinin Müslümanlara yaptığı bu alçaklığı, bu vahşeti görmezseniz, vallahi, billahi ve tallahi kıyamet gününde elimiz yakanızdadır ve Allah'a verecek cevabınız olmaz.